Sonra nasıl bir süreç izleyecek? Nasıl olacak bu süreç? Sunni Yaşam Projesi adıydı bu projenin. Toprağı zehirleyip Sunni Yaşam Projesi'ydi. Covid'den sonra gelecek projenin adı Sunni Yaşam. İlk projenin adı aslında Plandemi, ikincisi Sunni Yaşam Projesi.
Bir saniye, bir saniye, biz burada bir duralım. Ne olur bir duralım çünkü toparlamam lazım. Daha iyi anlayabilmek adına.
Evet.
Biz e, koronavirüsle beraber yaşanan süreci başında çok güzel anlattı Kaan Bey. Dedi ki biz virüs yok demiyoruz, demedik. Virüs var ama pandemi diye bir şey yok. O pandemi değil, plandemi dedi. Bu geride kalan sürece biz plandemi diyoruz. Bundan sonra eğer başarılı olsaydı onun adı ne olacaktı?
Eğer. Sunni Yaşam Projesi.
Suni Yaşam Projesi.
Evet, evet.
Bu proje bütünüyle ortadan kalktı mı bu operasyonda, geçerliliğini koruyor mu?
Bu yeni... E şimdi şöyle, şimdi şöyle. Yeni istila projesi olacaktı o. Yeni bir istila projesi, Sunni Yaşam Projesi. Şimdi lağvedildi o toprakları zehirlemeyle ama yani at hırsızın yaptığı toprak yatırımları da <laughs> çöp oldu.
Artık geçerliliği yok yani. Ha, boşuna aldı o zaman o kadar tarım arazisini.
Ya vallahi burada gülmeden duramıyorum.
Kullanır bir yerde onu ya.
Muazzam bir mizahi olay. Tamam mı? Allah'tan da tokat yemiş oldu. Haşa. Tabii dinsiz olduğu için bunlar Allah'a da inanmıyorlar, o planları göremiyorlar. Sunni Yaşam Projesi çöp oldu ya.
Evet.
Peki pandemi sonrası ne olacak şimdi? Küreselci güç bunun içinde hazırlık yaptı.
İlk bölümü kapatırken dediniz ki oraya gelmek istiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi flash bir şey geliyor, ben öyle anladım çünkü. Gerçekten bize de herhangi bir ipucu vermedi. Ama şunu anladım. Ee, bu suni yaşam projesi, yani toprağı zehirleme operasyonları e, geçerliliğini yitirse de onların bir başka B planı var dediniz bize.
Hı hı.
Nedir o B planı?
Şimdi şöyle bir şey var. Bir e, proje, şimdi pandemi projesini uyguladılar.
İnsanlığı ne bekliyor? Evet, başarılı oldular.
Kendilerine göre başarılı. Sunni Yaşam Projesi lağvedildiği için gerek, gereken e, malzemeler canlandıramadıkları için hep yürüttükleri destek bir proje vardı. O proje üç U projesi. Onu zaten uzun zamandır üzerimizde uyguluyorlar. üç U projesi nedir? Uyuşturma, unutturma, uyutma. Bütün meseleyi anlamak istiyorsanız, evet, unutturma, uyuşturma, uyutma projesi.
üç U projesi.
Bu proje yıllardır insanlık üzerinde zaten uygulanıyor.
Evet.
Algı üzerinden, psikotropik ilaçlar üzerinden o konu zaten en büyük olaylardan birisi.
Hastalık olmayan şeylere hastalık ilan ediyorlar el kaldırarak. İşte psikiyatrist dediğiniz yapılar bin dokuz yüz ellilerden beri bir saldırı var insanlığa. Her türlü normal davranışlarından travma yaşayan insanlar her türlü travma yaşayabilirsin. Bu kırılır cep telefonun travmadır yani bir nevi. Hemen her şeye bir hastalıklar uydurarak psikotropik ilaçlar insanların üzerine salmadılar mı? Saldılar. Ama bu sefer nasıl yapacaklar? En büyük silahlarından birisi küresel yapının para ve silah yanındaki silahları nedir? Sağlık sanayi. Pandemide gene gördük nasıl işlem bu sefer farklı olacak. Enteresan bir şekilde yaklaşılacak. İkili bacağı olacak. Bir gel gel yapılacak, ondan sonra bir tokat çakılacak. Strateji. Yani bunlar herhalde dövüş sanatlarını da iyi incelemişler. Çünkü şöyle yapacaklar. En büyük illetlerden biri insanlığın üzerinde nedir? Kanser. Kansere son noktayı koyacaklar.
Ah.
Ya ya en fazla işte bir yılı bulmayacak. Kanser tıpkı verem gibi bir aşıyla sonlandırılacak. Ve tarihin çöplüğündeki yeni yerini alırken bu iş tarihin çöplüğünde.
Ama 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 e, yerine daha beter bir şey gelecek ki bunu sonlandıracaklar.
Ben ne dedim? Bir gel gel yapıp şirin gözüküp bir tokat gelecek. İşte bu da nasıl olurken şimdi şunu yapacaklar. Bu ilaç sanayi harıl harıl tip, tıpsal bilimsel e, ismiyle anksiyete diye bilinen sorunlarını karşı insanları uyutarak, unutturarak, uyuşturarak hızlı bir kişilik değişimine ve genetiksel olarak birçok sağlık sorununa sebep olacak ilaçları piyasaya birkaç aya kadar sürecek. Şimdi bir psikolojik tarafından bakın bu işin nasıl olduğunu. Ne oldu biliyor musunuz? Herkesi kapattılar, uzaklaştırdılar, yalnızlaştırdılar. Ekonomik baskılar, kaygılar, korkular, gelecek, ölüm korkusu, gelecek korkusu değil mi? Çocuklarına bir şey olacağı korkusu, hayatının ne olacağı korkusu, ileriyi görememek.
Hı hı.
Bütün bu gelişimler, dijitalleşme, her şey birlikte üstüne geldi mi? Yani az daha insanlığın tamamında şu anda sorunlar var psikolojik.
Var. Türkiye ile ilgili bir araştırma. Sadece Türkiye değil otuz ülkede yapılan bir araştırma. Dünya Ekonomik Forumu adına yapılmış bu araştırma.
Hı hı.
Türkiye yüzde altmış oranla Covid on dokuz sebebiyle akıl ve ruh sağlığının en çok bozulduğu ülke oldu. Tekrar ediyorum, Türkiye yüzde altmış oranla Covid on dokuz sebebiyle akıl ve ruh sağlığının en çok bozulduğu ülke oldu. Buyurun buradan yakın.
Şimdi biz başta ne demiştik? Bu işler başlarken te Mart, Şubat aylarında geçen sene. Bu iş ne dedik? Psikolojisini acayip bozacak insanlığın. Bunlar uygulanırsa ve uygulandı değil mi? Şimdi ne oldu? Size ben başka veriler de vereyim. Onların hepsi zaten konuşulacak artık.
Hı hı.
İnsanların üçte ikisinde uyku bozukluğu var.
Evet.
Ciddi anlamda. Hatta üçte ikisinden daha yüksek. Çocuklara kadar uyku bozuklukları var. Uyuma sorunu çekiyor insanlar. Bir. İki, göz rahatsızlıkları. O da ikinci silah. Üçte ikisinde insanların göz rahatsızlıkları başladı. Bunlar böyle tesadüf şeyler değil. Bunlar gittikçe artacaklar. Ne olacak biliyor musunuz? Şimdi bunları ben ifşa ediyorum bu projede. Her zaman ettiğim gibi. Alın, not edin. Göreceğiz yaşarken. Demedi demeyin. Diyoruz ki bu sefer uyanık olun. Covid'de gibi yakalanmayın bu işlere diye. Ama maalesef büyük ihtimal yakalanacak gene insanlar. Bu Covid on dokuzdan beter bir durum.
Neyle vuracaklar bizi? Tam, tam aydınlanamadım bu konuda.
Size ilaçlar verilecek bunlara karşı. Şimdi anksiyetenizi yenmek için ne olacak biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir fenomen var. Sosyopsikolojik bir fenomen var. İnsanlar doktorlara gitmiyor şu anda, çoğu insan. Ben de gitmiyorum.
Aha.
Ben de gitmiyorum. Gideceksiniz bir check-up'a, yok orada Covid testi, şu bu saçma sapan şey. Benim tanıdığım az da hiç kimse doktora gitmiyor. Doktorlara gitmiyorlar. Ama insanların hepsinde sorunlar başladı. Ve insanlar bu Covid meselesi artık yavaş yavaş kaldırırken hücum edecekler. Bilhassa psikiyatri bölümlerine. Ne olacak? Anksiyeteye karşı ilaçlar dağıtılacak. Ama yeni tip ilaçlar çıkacak.
Yeni tip.
Tabii ki bunları böyle birden bağıra bağıra anlatılmayacak. Yavaş yavaş bunlar böyle sokulacak piyasaya ve göz rahatsızlıkları da artacak. Bu da o da bir sebebi var.
Niye göz?
Burada yapılan şeylerle ilgili bunların hepsinin. Şimdi insanlar da göz rahatsızlıklarına karşı damlalar verilecek. Bu damlalarla ilaçlar da bu sefer genetik yapılarını bozacak insanlar. Şimdi dikkatli olun.
Kaan Bey ne diyorsunuz? Bu sefer korkuttunuz bizi.
Ya ben bakın ya bu sefer ben dedim size, ben hiç sevmediğim bir şey anlatıyorum. Çünkü projeleri önceden biz anlatırken insanlar bazı şeyi anlamıyorlar. Çözümü çok kolay işlerin. Özüne dön, kendi varlığını tanı diyorum. Milletine, devletine güven diyoruz. İnsanlar bunları boş kelime sanıyorlar. Gidiyorlar gene o tuzağa düşüyorlar. Hani insanlar işten gelirken, eve gelirken arıyor ya, eşine soruyor. Ya diyor gelirken ne alayım? İşte iki ekmek al diyecek. Bir de yanına diyecek ki e, iki paket şu göz damlasından getir. Bir de şu X ilaçtan iki kutu. İnsanlar ekmek tüketir gibi o ilaçları tüketecekler.
Niye göz? Niye?
Su tüketir gibi de göz damlalar. Niyesine geleceğiz? İşte ben bu projenin olduğunu söylüyorum size. Şimdi hepsinin ne karşıtı var, neyi anlatır zamanımız yok ki. Ben o kadar hızlı anlatmam gerekiyor ki her şeyi.
Doğru.
Kompres, yani bastırılmış şekilde anlatıyorum. Sonra her birinin hakkında program yapabiliriz. Şimdi bunlar planlanmış hamleler. Bildiğimiz için söylüyoruz. Planlanmış hamleleri söylemek ve bunlar hayata geçilecek.
Bunlar hayata geçirecek. Ne yaptılar? Ne dedik baştan beri? Sosyal mesafe değil fiziki dedik değil mi? Sonra çıktı o bir avuç doktorlar sabahtan akşama anlatan ve ve medya sunucuları işi gücü korku pompalamak oldu insanlara. Sosyal mesafe. Yalnızlaştırdınız insanları değil mi? İnsanın muhteviyatında, fıtratında insan olmak vardır. O da nasıldır? İnsan insanla insan olur. Demek ki bütün, hani diyorlar ya devamlı bazı arkadaşlar da çıkıyor Deccaliyet projesine, işte bunun parçası. Oraya doğru itiyorlar insanları. Yalnızlaşan insan ama hastalanır. İnsanları değerlerinden kopardılar, kültürlerinden kopardılar, çevrelerinden, eşlerinden, dostlarından. Bunu ilmik ilmik işlediler. Ya işte hepsi birbirine bağlı. Böyle tek tek yalnız bakamazsınız bir şeye. Yani insanlar hemen çuvallarlar. Sade virüs bir şey derse öyle değil bu iş. Hepsi birbirine bağlı. Çok kapsamlı projeler bunlar. Benim işim de zor. Burada çok kısa zamanda hepsini anlatmaya çalışıyorum. Detaylarına istediğimiz gibi giremiyoruz. Çünkü zaman yetmez. Her gün program da yapamayız. Benim hayatım ona izin vermiyor. Sizinki izin vermez. Bakın şimdi bunların hepsinin çözümünü vereceğim size. Hepsinin. Korkmayın. Siz gözlediniz mesela değil mi? Uykusuzluk.
Evet, göz dediniz, e bir korktum.
Biraz bekleyelim. Bu söylediklerim bir ortaya çıksın ki yine burada nasip olursa gelip de bu konuşmayı yayına koyup da biz burada söylediydik nasıl şimdi davranacağını söyleyeyim. Bakalım insanlık birazcık akıllanmış mı? Aynı bak bir tokatı yedi ya, aynı taraftan aynı tokatı gene yiyorlarsa her koyun kendi bacağından asılır. Ama anlarsalar dediğimi başladığında hepsinin çözümü de var. Hepsini de söyleyeceğim.